Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Kıbrıs'ta tamirci bir kardeşimiz var. Hasan Usta. Ee, Girne'de arkadaşlar. Direksiyonu sağda Doblo bulmuş bir tane. Onun videosunu bana çekmiş atmış. Siz hiç direksiyonu sağda Doblo gördünüz mü? Gidiyoruz.
İsmail Ustam hayırlı işler, merhabalar. Herkese merhaba, hayırlı işler. İsmail Ustam'a sağ direksiyon kartal video çekme sözü vermiştik ama kartal denk gelmedi. Bir Fiat Doblo fırsatı, çekme fırsatı bulabildik. Bu şekilde sağ direksiyon, vites kolu ve beş pedalları sağ tarafta. Ön tarafa geçelim. Ve sıramız sağda. Direksiyon kutusunun şekli değişir sağ taraftan. Diğer aksamlar aynıdır. Kuzey Kıbrıs plaka. Diğer aksamlar aynı. Değişen dediğim gibi direksiyon kutusu, göğüs, göstergeler sağ tarafta. Vites kolu aynı, vites sistemleri aynı. Motor kaput açma sol tarafta. Direksiyon kutusu değişik. Bu şekilde böyle. İsmail Ustam selamlar, sevgiler, hayırlı işler. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler.